Mehdiyet bir silsiledir dedik. Daima bunu söylüyorum. Mehdiyet bir harekettir, bir silsiledir. Her merhalesinde birisi bir iş görüyor. Risale-i Nur'un bin dokuz yüz seksen beşe kadar altmış sene, tam altmış sene, seksen altıya kadar altmış sene yap, e, tatbik ettiği metotla e, bir mevki, bir yeri var idi cemiyet içerisinde. Tekrar bir hatırlatmak, tekrar böyle bir davanın olduğunu anlamak, anlatmak, tekrar bir sada ile yeryüzünde bir bağırmak lazım geliyordu. Tebligat lazım geliyordu. Bunun için ne kabiliyete ihtiyaç var, ne şeye, sesi yüksek, bağıracak bir adam lazım. Onda Aczmendi'yi seçti Allah. Bunda meziyetten değil yani. Demek ki bu Aczmendi'nin içinde olan adamı daha iyi bağırıyorlarmış. Bağırmaktan başka bir özelliği yok. Çünkü eser yazılmış, program hazırlanmış. Bu program, bu bir programdır. Bu Risale-i Nur hakikatleridir. Bunlar mühimdir. Efendim bunlar iman hakikatlerinin ta kendisidir. Bunlara dikkat etmek lazımdır. Biz de bunun talebesiyiz gibi yüksek sesle bir bağırmak lazım geliyormuş. Bunu bağırmak için elbette bir kişi olmaz yani bir cemaat lazım geliyor. O sırada böyle tekevvün edip mayası tutmuş, e, manen demek ki bu işe liyakatı olan Allah'ın sevdiği insanlar o işin içine pervane gibi dahil oldular. Ve bunlar bağırdılar. Bağırma nasıl oldu? İşte o ondan borç aldı, bu bundan borç aldı, bileziğini sattı, yüzüğünü sattı, bilmem ne de yol parası etti. Ankara'ya seferler, İstanbul'a seferler başladı. Bu bağırma oldu. Bütün dünya basını ilgilendi bununla. Yani üç yüz tane Aczmendi on yedi milyonluk şehre girse, her biri bir bomba olsa ne olur yani? Ne olur? Her biri bir bomba olsa, patlasa, onar kişiden say, ölenleri üç bin kişi yapar, o kadar. on yedi milyon şehir. Ama öyle olmadı. Turnikelerde önümüz kesildi.
Giremezsiniz. Biz gireceğiz diyor. Giremezsiniz. Gireceğiz, giremezsiniz. Haydi. Radyolar, televizyonlar, dünya çapında hadise. Ta Avrupalara intikal ediyor. Bilmem ne yapıyor. Dünya basını ilgileniyor. C N N ilgileniyor. Bilmem ne yapıyor. Ses duyurulacak. Mesele o. İlahi bir tasarruf var. Risale-i Nur'un sesi tekrar bir duyurulacak. Yüksek sesle. altmışıncı senenin sonunda böyle bir bağırmak lazım gelmiş. Ve ilk defa, yani Türkiye tarihinde ilk defa özel televizyonlar kuruldu o zaman. bin dokuz yüz doksan birde Özal ilk defa özel televizyonlara müsaade çıkardı. Hepsi devletin düdüğüydü. Devlet isterse bağırıyordu, isterse bağırmıyordu. Şimdi öyle olmadı. İşte Star'ıydı, A T V'siydi, bilmem nesiydi. Yeni yeni beş altı tane televizyon canlandı. Onlar da bu işin acemiliğinden, haber yapmanın hevesinden, heyecanından, ilk defa başka bir sesi çıkarmanın heyecanından habire bağırdılar. Yani hep tevafuk ediyor, ha, hep tevafuk ediyor. Şimdi o reyting peşinde. Yeni kurulmuş reyting yapmaya çalışıyor. Biz Risale-i Nur'un hakikatlerini bağırmaya çalışıyoruz. Asker, asker e, bir e, atmosfer meydana getirip darbe yapmak istiyor. Onun için habire bizi reklam ediyor. İşe basan yani. Bunların hiçbirinin birinden haberi yok. yirmi sekiz Şubat'ta olan bu. Asker zemin hazırlayıp darbe yapmak istiyor. Onun için en ufak İslami bir hareketi büyütüyor da büyütüyor. Bizim yaptığımızda bir şey yoktu ki ya. Neydi yani bizim yaptığımızda bir şey yoktu. Biz bizi biliyoruz. Bir şey yaptığımız yoktu yani. Gelip Eyüp Sultan'ı ziyaret edip dönecektik. Hadise bu. Asker bunu kasten önümüzü keserek büyütmek istedi. Bizi yani irticayı büyük göstermek istedi. Biz de irticanın başı göründük. O yönden asker bizi şişirdik de şişirdi. Televizyonlar reyting yapmak istiyor. Yeni kurulmuşlar. Yeni o heyecan, yenilik heyecanın verdiği şeyle, e, stresle habire bizden haber yapıyorlar. Biz de Risale-i Nur'un hakikatlerini kainata duyurmaya çalışıyoruz. Onun için bağırıp duruyoruz. yirmi sekiz Şubat bu. Birbirinden habersiz kaderin mahkumu üç mühim cereyan yirmi sekiz Şubat'ı meydana getirmiştir.
Bizim orada bizim orada ihlas, sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip bir özellik göstermemiz bahse konudur Aczmendilerin. Ve bunu gösterdiler. Bakın sadakatte o vaziyette devlet hangi teşkilatın üzerine gitse o teşkilattan nam nişan bırakmazdı. Bizden bir buçuk adam gitti. Onlar da gitmediler. Onlar da gururlarının, enaniyetlerinin şeyi oldular, e, kurbanı oldular. Biraz gurur havasına girdiler. Allah onları kenara iteledi. Kenara iteledi. Bir yere gitmediler yine. İki üç kişi var. Şimdi biri daha koptu onlardan, iki kişi kaldılar. Sadece o kadar insandan iki kişi kenara düştü. Hiç kimse bir şey yapamadılar. Hiç kimse yerinden oynamadı yani. Kıl koparamadılar. Sadakat. İhlas dünya meselesi haline getirdi. Ve tesanüt. O zaman da büyük bir tesanüt görünüyordu. Hulasa bu bir siyasette, Türkiye siyasetinde veya dünya İslam siyasetinde bir ateşleme, bir fitil, bir başlangıç, bir milat olması lazım geliyordu. Hilafet merkezinde hilafeti mahkum eden rejimin temelinden sarsılması lazım geliyordu. Bu orduyla olmazdı. Bu kuvvetle olmazdı. Bu dediğim o üç birbirinden habersiz herkes kendi sahasında son oyununu oynamak için sahaya çıkmasıyla olurdu. Bu da oldu. Ve burada dediği gibi birinci hizmet devresini de tam duyurmuş olmuş olduk. Tam duyurulmuş oldu. Yani biz şimdi İstanbul'a geldiğimizde ufak çocuklar vardı. Ana kucağında bebeler vardı. Şu turnikelerde önümüzü kestikleri zaman. Hasan Hüseyin meselesi değil, o, o bebenin o ana, ana kucağındaki süt emen çocuğun işte hakkı var. Yani şahs meselesi değil bu mesele.
Kadın, çoluk, çocuk hepimiz dolduk geldik. O ondan borç aldı, o ondan borç aldı, o, o bir bilmem akrabasından borç aldı. Hepsi fakir fukara. Ama bir cereyan meydana gelmiş. Bir hareket, bir cezve, bir cezbe var. Durdurulamıyor. E geldik Fatih'e, olağanüstü bir vaziyet. Fatih ve civarında olağanüstü askeri ve polis tertibatı var. Gelmişiz, ya, ne yaparız ha, ne yaparız yani, ne yaparız yani. Bugün e, İstanbul'a günde elli tane, yüz tane, üç yüz tane bizim geldiğimiz gibi otobüs bir ekip olarak giriyor çıkıyor yani. on yedi milyonluk şehir yani burası. İstediği kadar gelsin gitsin. Karıncaları Sevenler Derneği yirmi tane otobüs, otuz tane otobüs çıkarıyor. Hulasa burada e, asla mensuplarının iradi bir kastı, bir şuuru, bir aklı, bir fiili, bir niyeti müdahale olmadan, müdahale etmeden bazı insanlar bir tesirin altında bir vazife yaptırıldı. Bazı insanlara bir tesirin altında bir vazife yaptırıldı. yirmi ikinci sözde ne diyor? Bir havuzda yıkandılar, bayıldılar. Sonra gözlerini açtılar, şöyle bir memleketteymiş. Öyle demiyorum. Hani tevhid bahsiymiş. İşte orada herkes istediğini alıyor, bilmem ne yapıyor. Ötekisi diyor ki sahibi yok, biri diyor ki sahibi var. Orada tevhid bahsine giriyor. İtiraf etmek lazım ki bir tesirin altında baygın vaziyetteydik. O tesirde şahıs aramak, niyet aramak, baba yiğitlik taslamak esas o işi yaptırana bühtandır, iftiradır. Allah'a iftiradır yani. Bu işi Allah yaptırdı. Hiçbirimizin bu meselede ne niyeti, ne kuvveti, ne sadakati, ne ihlası, ne bilmem tesanüdü vardı. Allah yaptırdı, bir iş için yaptırdı. İşin hakikati bu. Bu meselede işin hakikati bu. Şimdi bu böyle oldu. Sadakat devam ediyor. Şükürler olsun. Sadakat devam ediyor. Yani bu olan şeylere göre ben bazen kendi vicdani muhasebeme giriyorum. Bazen değil, çoğu zaman. Hemen hemen de hiç unuttum yok yani. Yani bugün bu Aczmendi'ye sadakat, Aczmendi'ye sadakatle duran adamların durmaları için hiçbir sebep yok. Aksine sebeplerin hepsi aleyhtedir.
Birisine selamünaleyküm dedin mi, ha Aczmendi mi diyor, kenara arkasını dönüyor. Haklı, o da haklı. Ama bu da sadakatinden sarsılmıyor. Sadakat imtihanında muvaffak oluyoruz, şükürler olsun. Sadakat imtihanında muvaffak oluyoruz. İhlasta bazen debeleniyoruz ama sadakatta muvaffak oluyoruz. Tesanüdü, ihlası bunu bilerek, bunu bilerek, bu içinde istihdam edildiğimiz işin ehemmiyetini bilerek diğer iki şeyi sarsmamaya gayret etmemiz lazım geliyor. İhlası ve tesanüdü. İhlası ve tesanüdü sarsmamaya lazım. Gayret etmemiz lazım. Nasıl ki önceden, nasıl ki önceden bir maksat için ortaya çıkmadık. Bir böyle işte ikinci, birinci hizmetin ikinci devresini tamamlayacak, bilmem ne diyecek. Allah da biliyor, insanlar da biliyor, kendimiz de biliyoruz ki böyle bir şey aklımızın ucuna geçmedi yani. Bilmeyiz böyle şey. Allah için bir iş yapıyorduk. Risale-i Nur'un tebligatını yapıyorduk. Ama gele gele geldik baktık ya buraymış. Biz şimdi buradaymışız. Bundan sonrası var. Bundan sonrası var. Evet. Bundan sonrasını oku bakalım hele.
İkinci vazifesi Hilafeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ünvanı ile şeair-i İslamiye'yi ihya etmektir.
Şimdi Üstad'dan sonra birinden bahsediyor ve onunla devam ediyor. İkinci vazifesi diyor. İkinci vazifeliler demiyor. İkinci vazifesi. Demek ki o birinciyi getirenler devam edecekler. Onların bir ikinci vazifesi olacak. O da neymiş? Evet.
Hilafeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ünvanı ile şeair-i İslamiye'yi ihya etmektir.
O kadar. Yani bu Türkiye ismi değişecek. Hilafet-i Muhammediye olacak buranın ismi. Bir ara başladılar zaten. Yani bir ara Türkiye'nin ismini değiştirelim bilmem ne derim diye hatta meclise kadar intikal eden şeyler, mebuslar konuştular bu işi. Aptala malum olur. Demek ki hissediyorlar. Yani bir tesirin altına bir şeye, mıknatisiyete yaklaştı mı onun tesiri de oluyor. O tesirle T C'nin ismini değiştirelim diyorlar ki haklılar. Buraya Türkiye değil yani. Buraya, buraya Türklere ait bir yer değil ki. Burası İslam'ın beldesi bura. La, Türk'ün olduğu kadar Laz'ın da, Kürdün de, Acem'in de, Arap'ın da, herkesin. Bura hilafet merkezi. Bura bir kavmin merkezi değil. Onun için T C'nin ismi değişecek. Ve Hilafet-i Muhammedi olacak.
Nasıl olacak? İzahı var mı? Yok. O halde ne diyor onuncu notada? Sen yüzünle, cisminle o hakikate teveccüh et, dur. Bekle. Elini uzatsan gelmez. Niyetini karıştırsan karıştırırsın. İnsanlara Cenab-ı Hakk'ın cezbe ile yaptırdığı şeylerin ehemmiyeti kadar iradesini karıştırmadan zuhurata tabi olmanın sabrı da o kadar mühimdir. Ben bunları katiyen imale etmek için konuşmuyorum. Bu derslerden anladığımı konuşuyorum. Yani hepiniz biliyorsunuz ki insanların çokluğuna ehemmiyet veren bir adam değilim yani. Bana hiç de lazım değil yani hiç. Hiç bana lazım değil. Olursa seviniyorum. Olmazsa hiç üzülmem. Yani. Bunun için anlaşılmamalı. Yani imale etmek için, yok cemaati muhafaza etmek için. Böyle bir derdim yok. Cemaati ben teşkil etmeyeyim ki muhafaza edeyim. Ben böyle bir şey yapmadım. Sarığını saran geldi etrafında toplandı. Biz de Aczmendiyiz dediler. Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Ben toplamadım ki muhafazasına çalışayım. Onu demek istiyorum. Onun için bu derslerden anladığımı söylüyorum yani. Derslerden anladığımı söylüyorum. Dün aşağı yukarı sekiz sene sekiz sene meydanlarda nasıl Risale-i Nur'un hakikatlerini bağırıp çağırıyorduk. Şimdi de kaç senedir bilemiyorum ama o kadar sabırla neticeyi beklememiz lazım geliyor. Dün biz yapmadık, bugün de irademizi karıştıramayız.